Ya bunlar da bizi iyice modifiyeci bakımcı belledi arkadaş ya. Neymiş? Şirket arabasının bakım zamanı gelmiş. Neymiş? Aracın modifiye vakti gelmiş. Şuymuş buymuş. Cillop gibi arabaları var burada. Bakımını ben yapaymışım. Modifiyesini ben yapaymışım. Bunun da gidip modifiyesinin bakımını yaptıracağız arkadaşlar. Ya bakıma gitmişken modifiyeyi de aradan çıkartalım diyorlar işte. Bulmuşlar bir tane benim gibi kerizi. Benim gibi bir kerizi bulmuşken kaçırmıyorlar. Onlar da kendince haklılar tabii ki. Ama ve lakin biz yorulduk abi artık ya. Her gün modifiye, her günümüz ayrı bir modifiyeyle geçiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Dayıcım sen neyi bekliyorsun burada? Evet tamam anladım neyi beklediğini de biz burada sıkıştık sanki ya. Abi bizi araya alır mısınız ya? Vallahi bizi bir araya alın. Bu arada aracımızın markası Bravo arkadaşlar. Gerçekten bravo yani. Şaka değil ya, arabanın markası Bravo. Hani espri olsun ya, anladınız mı? <laughs> Espri ya, espri ya. Plakada Junior arkadaşlar. Neden Junior bilmiyorum. Adamın lakabı Junior falan herhalde. Biz burada nerelerden geçeriz, nasıl geçeriz onu düşünüyorum şu anda. Bir an önce buralardan çıkmanın yollarını bulmam lazım abi. Beni biraz salın gözünü seveyim. Ben buradan gideyim ya. Şş, birader ne yapıyorsun ya karşında? Hop hop ağır ol. Birine sürttük galiba yine her zamanki gibi. Transporti bir şeyler yazıyor burada. Türkiye'nin dorsesinde neden böyle bir şey yazıyor bilmiyorum yani. Yani Türkiye dorsesi abi neden o yazıyor? Ya yeter be yeter be. Ben buradan kaldırımdan gidiyorum abi. Ben de yayayım sonuçta. Şimdi karşı şeride de alıyoruz. Yani bir an önce gitmek için elimizden gelen bütün çabayı harcıyoruz arkadaşlar. Allah, iki polisin arasına daldım. İki de polis yan yana, girsem aralarına, girsem aralarına. Bu ne lan tercüme? Sisli tercüme mi? Vay be arkadaşlar, tercümede sis varmış. Sis atmayın arkadaşlar tercümeye. Sen ne yapıyorsun sol şeritte? İşin gücün yok mu? Sol şeritte gidiyorsun bile. Arabanın altı vuruyor. Takla da at. Bu ne lan böyle? Gerçekten bravo ya. Gerçekten sana bravo. Arkadaşlar oyuna 1.42'nin tam sürümü geldiği zaman efsane şeyler olacak diye düşünüyorum. Şu anda 1.42 açık beta'da mevcut. Bu arada makaslarımızı da şöyle atabilir, atamazsak evet atamayabilirdi biz yani. Her zaman makas atacağız diye bir kural yok. Şöyle arada bir atalım, o bize yetiyor zaten. Tam sürümü çıkacak arkadaşlar 1.42'nin. O zaman manyak bir şey olacak diye düşünüyorum. Şu anda açık beta'da ve mod desteği mevcut. Yani gerçekten güzel bir şeyler olacak gibi gözüküyor. ETS dünyanın en güzel oyunlarından birisi haline gelebilir benim için. Kendi açımdan söylüyorum bunu. Bu sevmediğimiz ETS multiplayer'daki mod desteğiyle birlikte benim gözümde yan yatabilir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyuna bütün bakış açımı bu şekilde ters çevirdi oyun sağ olsun. Oha, adam RKO çekti bize lan orada. Yani bakış açımı ters çevirdi derken iyi anlamda ters çevirdi. Ben önceden oyunu sevmiyordum. Artık oyundan soğumaya ve sıkılmaya başlamıştım ki o müjdeli haber geldi. 1.42 ile beraber mod desteği de multiplayer'a gelecek ve multiplayer'da modlu araçlarla beraber yasal bir şekilde fazladan uğraşmadan sadece mod kuraraktan oynayabileceğiz inşallah arkadaşlar. Güzel olacak. Şu anda açık beta'da oynamak istemiyorum açıkçası. Daha farklı planlarımız var. Onları da zamanı geldiğinde inşallah sizlerle paylaşırız diye ümit ediyorum. Bu arada bir makas atalım şuradan şöyle.
Allah makas atamaz olduk. Biz de paslandık be abi. Bitmişiz be abi. Makas atamaz olduk ya. Eski Kerem Kulak bitmiş be. Girer mi buradan mesela? Bak eskiden olsa girerdi abi, şimdi giremiyor. Ulan üzerime ne? Hadi ben giremiyorum. Hadi ben gerizekalıyım. Ulan davar. Sen ne önüme kırıyorsun? Ha? Volvo'm var diye artistlik mi yapıyorsun ha? Volvo'm var diye artistlik mi yapıyorsun oğlum? Ha? Al sana. Al sana Volvo. Al öyle kalırsın yolun ortasında sen. Köpek. Ben anlamıyorum abi, altındaki Volvo'ya güvenmeyeceksin. Öyle her önüne gelene Volvo'm var diye şekil yaparsan böyle alırlar aklını. Bizim de farkımız fiyatımız arkadaşlar. Anladın mı espriyi? Komik bir espri ha. Nasıl espri ama? Araba bile onaylamıyor espriyi, az sonra takla atabilir. Geçen videoda böyle sizin başınıza gelen terörlerden bahseder misiniz diye sormuştum. Okudum birazcık yorumları. Birazcık değil, çoğunu okudum hatta. Genelde abi ve abla tarafından <laughs> teröre uğramış herkes. Zamanında benim de bir abla terörüm vardı. Ne yapsam karışıyordu, ne yapsam bulaşıyordu falan. Çok da güzel kavga ediyorduk. Aslında bir süre sonra insan özlüyor o zamanları. O kavga ettiği zamanlar şu anda sizin için gıcık ve itici olabilir. Mesela kiminin abisi gelip oyun oynarken, ders dinlerken falan bulaşıyormuş, vuruyormuş, böyle uğraşıyormuş. Hatta bir tane yorumda direkt terörü kendi yapan var arkadaşlar. Abi terörünü kendisi yapıyormuş kardeşine. Şu anda sinir bozucu şeyler olsa da ileride bunlar özlenecek şeyler arkadaşlar. Hani acının tatlı tebessümü dediği noktaya gelecek bir süre sonra onlar. Bugünleri de arar olacağız yani kısacası. Kendimden biliyorum yani. Hatta tabii herkesin hayatı farklıdır. Kiminiz de özlemezsiniz. Bu da bir ihtimal. Ama ben bayağı bir özlemiştim yani. Bütün ablamlar benim evlendi şu anda. Hiçbiri evde değil artık. Bazen böyle ettiğimiz kavgaları özlemiyor değilim yani. O zamanlar güzeldi ama şimdi kavga etmek olsa istemem. Oo, çalışmam var ya. Beyler durun ben bir sağa çekeyim de şu çalışmayı izleyeyim ya. Bizim biliyorsunuz ki klasik işimizdir bu. Sen ne yapıyorsun abi? Bu neye yarıyor? Ha, çimentoyu atıyor. Sen ne yapıyorsun dayı? Hesap kitap işleri, anladım. Yattarayı burada hesap kitap işlerine tutmuşlar. Selamünaleyküm. Az önce de bir tane daha yattara gördüm. Burada da aynısından var ya. Siz ne yapıyorsunuz? Klonlanıyorsunuz mu burada?
Kardeşim dur, kafam karışıyor bak. Benim işimi lütfen bölme. Dikkat gerektiren bir iş bu. Kafam karışıyor. Hadi yoluna git hadi. Hadi yoluna.
Tamam ya abi, kızma ya. Sen ne yapıyorsun burada? Kolay gelsin abi. Eyvallah yeğenim. Bu da yattara lan. Oğlum buraya full yattara çağırmışlar herhalde ya. Ne, yattaralar ucuza mı çalışıyor abi? Ben anlamadım ki. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Yere resim mi çiziyorsun ya? Ben var ya resimlere bir yüz alıyordum biliyor musun? Ver ben çizerim ya, sıkıntı yapma. Lan bu nasıl? Bak bak deli taklidi yapıyor arkadaşlar vermemek için. Tamam tamam, en kral sensin, tamam devam et. Oraya bir tane daha yattara çağırmışlar. Yattaraların mekanına geldik. Yalnız temizlemiyorsun, haberin olsun ha. Ayak izlerinin hepsi duruyor. Boşu boşuna çalışıyorsun. İki tane daha yattarayı geçtik arkadaşlar. Bakalım daha burada birileri var mı? Oo, bir deli taklidi yapan daha var burada. Sen ne yapıyorsun? Karıştırıyor mu? Yalnız dikkat et, taşırıyorsun ya. Kovadan taşırıyorsun sen bunu karıştırırken. Biraz daha düzgün karıştırmanı öneririm ben şu anda sana. Kovadan taşıyor çünkü abicim.
Çok biliyorsan gelsen yap geri zekalı.
Tamam abi be, ne yaparsan yap be. Bir tane daha yattara var zaten. Her yer yattara kaynıyor ya. Ben gidiyorum. Buradan karşıdan karşıya nasıl geçilir arkadaşlar? Roket modunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi arabalar bittiği anda roket modu Lan pardon. Öbür dünyaya geçtik arkadaşlar ya, bu ne ya? Uzun bir yolculuktan sonra arkadaşlar arabamıza geri döndük. Ben bayağı yanlış diyarlara geçtim az önce. Teleportlanmayı biz de bulduk sonunda. Hep atlar bulacak değil ya, atların dışında insanlar da bulabiliyor teleport olmayı. Biraz da insan olarak bulalım. Ho gişeler. Hadi bakalım bugün gişelerde HGS'den geçecek insan evladı var mı? Makas atabilir miyim? Makas atabilir miyim? Atabilir miyim abi? Buradan da geçer mi? Bunu da hadi, bunu da atlat, şunu da anana. Aa, Allah'tan takla atmadık. İyi tarafından bakalım. Ama HGS'yi kullanan yine yok bak. Ya abi HGS'de ne var gözünü seveyim ya. Daha mı fazla para kesiyor arkadaşlar? Bilen varsa yazsın. HGS'den geçince OGS'ye göre daha mı çok para kesiyor? Yani hiç durmadan geçiyoruz diye parası da mı fazla anlamadım ki. Oo bizim odunları taşıyor bugüne ya. Selamünaleyküm ya. Kolay gelsin. Bir gün ben de taşımayı düşünüyorum kendimden birkaç parça. Kendinden birkaç parça taşımak demişken arkadaşlar bu zamanlarda bütün insanlara lazım bu. Çünkü artık kimse kendi fikirlerini rahat rahat dile getirmiyor. Getiremiyor değil bakın. Getirmiyorlar. İnsanlar artık birilerinden tepki yememek için herkesin kabullendiği şeyleri genelde kabulleniyorlar ve sürünün bir parçası olmaya başladı herkes. Bu nedenle sizin içinizdeki fikir neyse onu söylemekten bence korkmayın. Yani kısacası kendiniz olmaya çalışın. Çünkü Sagopa'nın da dediği gibi arkadaşlar, fikir yoksa yönetilirsin ve işte o zaman başkalaşırsın ve yalanlar söylemeye kolay alışırsın. Bu nedenle kendiniz olmaktan vazgeçmeyin. Biz de dersimizi verdikten sonra, gerçi ders vermek benim ne haddime, tavsiyemizi verdikten sonra diyelim. Çünkü ders vermek benim haddime olan bir şey değil. Kelin ilacı olsa arkadaşlar kendi başına sürerdi. Biz başımıza süreceğimiz bir ilaç bulamadık henüz. Aylak aylak dolanıyoruz ortalıkta ya. Anca modifiyeye gelip gidiyoruz. Şuraya bak. Yine modifiyeye geldik burada ya. Şimdi aracı şöyle bir kaplama yaptırsak nasıl olur ya? Bu nasıl bir kaplama? Bakayım. Valla bunu beğenmedim. Ben bundan istiyorum abi. Sonra 170 beygir takalım. Ondan sonra iç kısmını böyle kalsın abi. Renge gelecek olursak kırmızı nasıl abi? Kırmızı katalım mı? Nasıl olur? Üf, siyah kırmızı uyumu çok iyi oldu ha. Az bir şey karartırsak kırmızısını. 10 numara oldu. Şöyle bir yan ek taksak arabaya. Full kırmızılı böyle. Uy. Ondan sonra arkaya bir jantımız var mı? Sen neler diyorsun? Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü olayı? Ha? Gördünüz değil mi? Oyunun yaptığı terbiyesizliği. Evet, yatağımda ırkam kalmış. Olsun. Çok da önemli değil yatağımdaki ırka da. Oyun çok büyük terbiyesizlik yaptı arkadaşlar. Modifiyede siz de böyle nane yiyebilirsiniz. Dikkat edin. <laughs> Video bitti yani. Modifiye edecektim ben de arabayı. Resmini de çekemedim. Çok büyük talihsizlik. Duygulandım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Videoyu beğenin o yüzden, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Tabii ki şakaydı, bu kadar çabuk pes edeceğimi mi sandınız arkadaşlar? Şimdi yaptığımız hatalara düşmeyeceğiz. Jantlara girmeyeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi jantlarımızı ellemiyoruz. Buradan az önce yaptığımız modifiyelerin aynısını çaktırmadan yapıyoruz. Oyunu şu anda tuzağa çekiyoruz arkadaşlar. Spoilerımızı da ekliyoruz böyle. Buradan da şunları da takıyoruz. Evet, çaktırmadan modifiyemizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Çaktırmayın, tamam mı? Şu anda görmedi bizi modifiyeciler. Kaçın. Evet, aracın şu anda modifiyesi tamamlandı. Ben bunu burada tutuyorum. Siparişi onayla diyorum. Tekrar giriyorum. Sonra da jantlara dalalım Arkadaşlar hızlıca. Az önce hangi jantta biz çöktük? Bak şu aşağıdakilere bakalım şöyle. Şu anda çökme yaşanmadı. Çok iyi abi. Yukarıda da bir sürü jant var. Oy maşallah. Araca bayağı jant koymuşlar. Her an çökebiliriz. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Hızlı. Hızlı jant seçimi. Ben bu DFZ'leri sevdim abi. DFZ'lerden takıyorum. Buraya da hızlı bir tane DFZ takarsak. Bitti arkadaşlar modifiye. Kaç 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 kaç. Modifiyemiz bitti. Kaçın. Evet, modifiyemizi görmüş olduğunuz gibi bitirdik arkadaşlar. İçeride bir de zebra kaplamamız da var ama ben onu yapmayacağım. Aracın modifiyesi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Ben bunu şirkete bir ara geri götüreyim de. Sıkıntı şu arkadaşlar. Siz de yaparken modifiyesini böyle çökmeler yaşayabilirsiniz. Dikkat edin yani çökmelere. Ben bu modu çekene kadar 4 defa oyun çöktü ve oyunu kapatmak zorunda kaldım. Neden çöktüğünü de bilmiyorum. 1.41'deyim. Modda 1.41 uyumlu ama nedense böyle bir sıkıntı yaşandı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Tırada kafa attığımıza göre videoyu kapatabiliriz. Hoşçakalın. Bu amca size güle güle diyor. Bay bay.